Merhaba, ben Doktor Uğur Boylu, üroloji uzmanıyım. Robotik cerrahi ile ürolojik hastalıkların tedavisi konusunda uzmanım. Size bugün robotik piyeloplastiden bahsedeceğim. Renal pelvis ve üreterin birleştiği alana üreteropelvik bileşke denir ve bazı hastalarda bu alanın çeşitli nedenlerle darlığı hastalığa neden olur ve biz bu hastalığa üreteropelvik bileşke darlığı demekteyiz. Üreteropelvik bileşke dar olması nedeniyle böbrekte genişlemeye ve nihai olarak böbrek yetmezliğine neden olabilir. Bu durumun düzeltilmesi amacıyla yapılan ameliyatlara piyeloplasti ameliyatı denir. Üreteropelvik bileşke veya İngilizce'deki adıyla Ureteropelvic Junction, kısaltmasıyla da UPJ darlıklarının ameliyatında üreteropelvik bileşke kesilerek dar bölge çıkartılır ve yeniden düzgün anastomoz yapılarak idrarın renal pelvisten üretere rahatlıkla tıkanmaya neden olmaksızın akması sağlanır. Eskiden bu ameliyatlar büyük kesilerle açık ameliyatlar şeklinde yapılmaktaydı. Hastalar ameliyattan sonra şiddetli ağrılar ve uzun hastanede kalış süreleri geçirmekteydi. Son zamanlarda piyeloplasti ameliyatlarını artık tamamen robotik yapmaktayız. Robotik piyeloplastide karın bölgesine 1 santim büyüklüğünde 3 tane port açıldıktan sonra robot yerleştirilir. Üreteropelvik bileşkedeki dar alan tespit edildikten sonra bu darlık tamamen kesilerek çıkartılır ve geri kalan renal pelvis ve üreter düzgün şekilde anastomoz edilerek idrarın rahatlıkla mesaneye aktarılması sağlanır. Robotik cerrahideki tecrübe arttıkça bu ameliyatlar daha hızlı ve daha konforlu yapılır. Hastalar daha az ağrı çeker ve daha hızlı eve taburcu edilebilir.